Merhaba arkadaşlar, konumuz fonksiyonlar. Bu konu hem T Y T matematiğin hem de A Y T matematiğin içinde bir konudur. Hele ki A Y T matematiğin temelidir. A Y T matematikte görmüş olacağımız diziler, logaritma, trigonometri, limit, türev, integral bunların hepsi birer fonksiyondur. O açıdan fonksiyonlar konusunun çok sağlam öğrenilmiş olması, kullanılabiliyor olması, tüm özelliklerine hakim olması son derece önemlidir. Haydi başlayalım. Fonksiyon konusuna fonksiyon tanımıyla başlayalım. İlk önce fonksiyon kavramını anlatmaya çalışalım. Önce tanımı bir okuyalım. F öyle ki A'dan B'ye diye okunuyor arkadaşlar bu kısım. A ve B boş kümeden farklı iki küme iken A'daki her bir elemanı B'de yalnız bir elemanla eşleyen ilişkiye fonksiyon deniyor. Bu cümleden şunu anlamış oluyoruz. Her türlü eşleme bir fonksiyon değil. Detaylandıracağız. Öncelikle şundan bahsedelim. A'daki herhangi bir eleman x ise, örneğin diyelim ki burada bir x elemanı var. Bu elemanın f altındaki görüntüsü fx'tir diyor. Yani şimdi A'dan B'ye bir fonksiyon tanımlandı. A'dan B'ye bir fonksiyon, kısaca f ile gösterelim. X'in görüntüsü fx oluyormuş. Koordinat düzleminde arkadaşlar x'ler x ekseninde, fx'ler ise y ekseninde. Yani fx eşittir y'de diyebilirim. Bunlar da y ekseninde gösteriliyormuş. X'lerin bulunduğu bu küme bizim için tanım kümesi. Y'lerin bulunduğu küme ise, yani görüntülerin bulunduğu küme değer kümesidir. Tanımı daha iyi anlamak için bir örnek yapmakta fayda var. Diyelim ki F yine A'dan B'ye. A kümesinde bir grup öğrenci, B kümesinde ise haftanın günleri olsun. Her öğrencinin kendi ismiyle doğduğu günü eşlemesini istedik. Örneğin dedik ki Ali ben çarşamba doğdum dedi. Ayşe perşembe doğdum. Kamil salı doğdum. Veli pazartesi. Kişiler isimlerini doğdukları günle eşleştirdiler. Peki inceleyelim. Şimdi bu söylemiştik ki bu tanım kümesidir demiştik. Tanım kümesi, bunun içinde değer kümesi demiştik. Peki tanım kümesinde boş eleman kalmış mı? Yani hiç eşleşmemiş olan var mı? Yok. Olması durumu ne demekti zaten? Buradaki bir kişinin eşleşmemesi durumunda o kişi demiş oluyordu ki ben hiçbir gün doğmadım. Akla mantığa uymuyor değil mi? O halde ne diyoruz? Tanım kümesinde boş eleman kalamaz.
Peki tanım kümesindeki bir eleman birden fazla elemanla eşleşmiş mi? Mesela Ali birden fazla yere gitmiş mi ya da Ayşe ya da herhangi biri? Yani tanım kümesindeki her bir elemanın eleman sadece B kümesinden bir elemanla mı eşleşmiş? İki elemanla eşleşse ya da birden fazla elemanla eşleşse ne olurdu? Mesela Veli hem pazartesiye ok çizmiş olsa hem perşembeye ok çizmiş olsa Veli şunu demiş olurdu. Ben pazartesi de doğdum, işte başka bir gün daha doğdum demiş olurdu. Ya birden fazla günde doğmuş olma durumu var mı? Yok. O halde şu cümleyi de kurabilir miyiz? Tanım kümesindeki bir eleman birden fazla yere gidemez. Aslında biz buna fonksiyon olmanın iki kuralı diyoruz. Ki bu iki kural aslında tanımda açıkça yazıyordu. Tekrar tanıma döndüm. Ne diyor? A'daki her bir elemanı B'de yalnız bir elemanla eşleyen. Öncelikle A'daki her bir eleman dediği için eşlenmemiş eleman olmadığını oradan anlıyorum. B'de yalnız bir elemanla eşleyen derken de A'daki bir elemanın birden fazla yerle eşleşemediğini anlamış oluyorum. Peki yine bu örneği biraz daha gözlemleyelim. Hiç B kümesi üzerinde düşünmedik. Mesela B kümesi üzerinde pazara kimsenin gelmediğini görüyorum. Yani bu ne demek? Bu örnek için pazar günü kimse doğmamış demek. Olamaz mı? Olabilir. Buradaki kişilerden hiçbiri pazar günü doğmamış olabilir. O halde şunu diyebilir miyim? Değer kümesinde boş eleman kalabilir. Peki onun dışında ne gözlemliyorum? Örnek olarak salı gününe Melike de Kamil de işaretlemiş. Olamaz mı? Yani salı günü birden fazla kişi doğmuş olamaz mı? Elbette olabilir. Bu da ak- akla yatkın bir durumdur. O zaman şu cümleyi kurabilir miyim? Tanım kümesindeki birden fazla elemanın aynı görüntüyü vermesi mümkündür. Ama bunu şöyle ifade etmek gerekiyor arkadaşlar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesiye gidilmiş, pazara gidilmemiş. Yani B kümesi içerisinde bazı elemanlar görüntülenmiş, bazısı görüntülenmemiş. Görüntülenmiş olanlar arkadaşlar biz görüntü kümesi diyoruz. Yani bu kısım görüntü kümesi. Peki kimlerin görüntüsü? A kümesinin görüntüsü. Aslında bu kısmı şöyle izah edebilirim. F A eşittir Görüntü kümesi. Hatta şu çıkarımı da yaparım. Görüntü kümesi yani F A B kümesinin bir alt kümesidir. B kümesinin eşit de olabilir miydi? Yani bu kümedeki bir kişi pazar günü doğmuş olsaydı B kümesinin hepsi görüntülenmiş olacaktı. B kümesine eşit de olabilirdi görüntü kümesi ama olmaya da bilir. O zaman özetleyecek olursak fonksiyon olmanın iki tane kuralı var. Bir de mümkün olan durumlar var. Değer kümesinde boş eleman kalabilir, kalmayabilir. Tanım kümesinde birden fazla eleman aynı görüntüyü verebilir, vermeyebilir. Bunlar da olsa olsa fonksiyona dair ileride bahsedeceğimiz özellikler olabilir arkadaşlar. Fonksiyonları bir de gösterelim. Mesela şema gösterimi yapalım. İçine A elemanı, B elemanı ve C elemanı yazalım A kümesine. Buna da bir, iki ve üç elemanlarını yerleştirelim ve A'dan B'ye bir fonksiyon olduğunu yukarıda anlattı. F öyle ki A'dan B'ye giden bir fonksiyon. Bunu da rastgele eşleme yapalım. A ikiye gitsin, B bire gitsin, mesela C üçe gitsin. Ben burada yazdığım aynı şeyi, şemayla gösterdiğim aynı şeyi liste yöntemiyle de gösterebilirim. Yani burada yazdığım şey şudur. F eşittir diyorum. A kime gitmiş? ikiye. A ikiye gitti. Peki B, B bire gitti. C üçe gitti. Yine bütün bu yazdıklarımızı şöyle de ifade edebiliriz. A ikiye gitti. Ben bunu söylemek istiyorum sadece. Peki A ikiye kimin altında gitti? F'in altında. Yani F kuralıyla gitti. O halde diyorum ki F A, yani A'nın F altındaki görüntüsü ikidir. B'nin F altındaki görüntüsü bir. C'nin ise üçtür veya şuradan bakarak da söyleyebilirim. C'nin ise üçtür diyebiliriz. Bir örnekte fonksiyon olup olmadığını anlamaya çalışalım. Şimdi hepsi şemayla gösterilmiş. Fonksiyon olup olmadığını soruyorsa arkadaşlar aklımızda hemen iki kural var. Birincisi ne? Tanım kümesinde boş eleman kaldı mı kalmadı mı ona bakacağım. Eğer kaldıysa direkt onu çiz. Bakıyorum A bire gitmiş tamam, B üçe, C ikiye tamam, D, D nereye? D hiçbir yere gitmemiş. Acıma. De ki F fonksiyon değil. Böyle bir şey kabul edilemez. Tanım kümesinde boş eleman kalmayacak. Bitti. Peki G'ye baktım. G fonksiyon mu? Önceki tanım kümesinde boş eleman kalmış mı? Kalmamış. O zaman benim birinci kuralı sağladı. Birinci kural tamam. Yani tanım kümesinde boş eleman kalamaz dedi. Kalmamış. İkinci kurala bakalım. İkinci kural ne diyordu? Bir eleman birden fazla görüntü veremez diyordu. Vermiş mi? Zaten vermemiş. Her bir eleman sadece bir elemana gitmiş. O halde G mülakatı geçti diyebilir miyiz? G fonksiyondur. Peki H'a bakalım. Bu fonksiyon mu? Şimdi öncelikle tanım, kural bir. Tanım kümesinde boş eleman var mı? Yok. Tamam, birinci kuralı geçtim. Kural iki. Tanım kümesindeki herhangi bir eleman birden fazla yere gidemez diyordu. Gitmiş mi? Hemen gördüm. sıfır hem bire gitmiş hem üçe gitmiş. Tanım kümesindeki bir eleman arkadaşlar birden fazla yere gidemez. Bu da fonksiyon olmanın kuralı. Giderse ne olur? Az önceki etkinliği düşün. Ben hem pazartesi doğdum hem çarşamba doğdum gibi bir cümle kurmuş oluyor. Dolayısıyla bu da fonksiyon değildir. İki küme verilmiş. Bu kümeler A'dan B'yeymiş. A kümesi o halde tanım kümesi B kümesinde değer kümesi olarak yorumlayacağım. Aşağıda liste yöntemiyle verdiği eşleştirmeler görüyoruz. Fonksiyon olmanın iki kuralına bakarak hangisini sağladığını yorumlayacağız. Öncelikle şundan bahsetmek isterim ki örneğin beta diye bir ilişkide şöyle mi eleman oluşuyor? Bu şekilde oluşan elemanlardan arkadaşlar her biri biliyorsunuz ikili değil mi? Bunlardan birincisi tanım kümesinin elemanı, ikincisi ise görüntüsü yani değer kümesinin bir elemanı olacaktır. Biz kuralımıza bakarken ne diyeceğiz? Tanım kümesinde boş eleman kalamaz. Yani tanım kümesinde bulunan üç eleman var ya, A, B, C elemanların üçü de mutlaka bir yerle eşleşmesi lazım. Eğer kümede, buradaki kümeler içerisinde bunlardan herhangi biri eksikse kurallardan birinciyi sağlamadığını söyleyebilirim. O halde hemen ilk önce eleyelim bakalım. A, B, C tamam. A, C, B tamam. B, C. A nerede? A yok. Şu anda ilk kuraldan gitti. O zaman beta üç direkt fonksiyon değildir. A, B, C, A, B, C. Evet, birinci kurala göre baktığımda üçüncüyü eledim. İkinci kural neydi? İkinci kuralda tanım kümesindeki bir eleman, örneğin A, birden fazla yerle eşleşemeyecekti. Yani A'yı birinci bileşende birden fazla görüyorsam onu direkt eleyeceğim. A, B, C birer kere gördüm. Zaten bu birinci kuralı sağlamıştı. İkinciyi de sağladı. O halde fonksiyondur. Buna baktım. A, C, B, A. A iki kere. Yani hem Z'ye hem Y'ye gitmiş. O halde tanım kümesindeki bir eleman birden fazla görüntü veremeyeceği için bu bir fonksiyon değildir dedim. Bu da gitti. Buna bakalım. A, B, C. Evet, birer kere yazılmış. O halde bu fonksiyon olmanın ikinci kuralını da sağladı. Birinciyi zaten sağlamıştı. İkinciyi de sağladı. O halde bu da fonksiyondur. Burada A'nın Y'ye ve Z'ye gittiğini, hatta bu da yetmemiş gibi B'nin de hem X'e hem Z'ye gittiğini görüyorum. Bir tane hata yapması bile bu eşleştirmenin fonksiyon olmaması için yeterliydi. Bu gitti. O halde bir ve dört fonksiyondur diyorum.
Bu videomuzun sonuna geldik. Fonksiyon kavramıyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.